Sonradan yayına gelenler için izleteyim. Bir taksiciyle lüks bir araç sahibi taksicinin önünü kesiyor anlatıldığı üzere, oradaki tartışma üzerine baktığımızda taksici de sinirleniyor. O araç sahibi de, lüks araç sahibi de diyor ki ya ben seni buradan aldıracağım, karakola aradım, işte şöyle yapacağım falan diyor. Hatta sınırını da aşıyor, terörist bir adam falan diyor. Böyle bir tartışma yaşanıyor. 2 gündür sosyal medyada bu konuşuyor. Taksici diyor ki ya arkadaş bu kim yani, çakar almış, kim yani bu adam falan diye tepki gösteriyor. O videoyu beraber bir izleyelim tekrardan.
Sensin bir plakası. Hayırdır? Devletin verdiği şey sakın.
Bana konuşma. Bana konuşma.
Sen devlet misin?
Oğlum bak bana konuşma.
Devlet misin sen?
Lan bana konuşma.
Sen devlet misin?
Bak oğlum gözünü çıkarma, bana konuşma.
Bekle, polis çağırıyor.
Ben söylüyorum.
Hayır, polis çağırıyor. Arkadaşlar hepiniz şahitsiniz.
Ticari taksi polis çıkartıyor.
Kendisi çakar takıyor.
Bana konuşma.
Gelip yol kesiyor. Bakın görün. Devletin terbiyesiz sensin. Ahlaksızsın.
Bak oğlum hareketini konuşma bak.
Devletin verdiği çakarı böyle kullanamazsın.
Burası Koca Mustafa Paşa bu.
Polis çağırıyor. Videoyu çekin arkadaşlar.
Ekip yollar mısın?
Buyurun.
Ekip yollar mısın?
Kendisinin plakasını da görün.
Bak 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 bak. Terörist bu.
Terörist.
Plakaya bakın plakaya.
Terörist sensin oğlum sen.
Plakaya sonuç çıkartıyor.
Terörist.
Sen şimdi plaka. Oğlum bak düzgün konuş. Alo.
Teröristsin sen.
Bak sen.
Ya niye bağırıyor, yol niye kesiyor? Niye yol?
Bak oğlum bak bak.
Sen hayırdır megafonla konuşuyorsun.
Acil şekilde bak seni şimdi alacağım karakola seni oğlum dur.
Tamam ya. Sen kimsin oğlum beni karakola?
Lan sen kimin karakola yapıyorsun oğlum?
Sen kimsin oğlum?
Acil bir şekilde bana yollar mısın lan sen?
Yavşak! Hey!
Acil bir şekilde yollar mısın bana?
Sen kimsin lan?
Acil bir şekilde.
Polis gelsin buraya.
Sen oğlum bekle bekle.
Kimsin oğlum? Sen devlet misin lan? Yavşak!
Bekle ya ne yapacak sensin lan?
Hey!
Lan oğlum senin o.
İbne!
Yavşak ibine.
Gel lan!
Bana bak ya.
Gel oğlum! Sen kime güveniyorsun lan?
Pezevenke bak hele ya.
Ya niye uzatıyorsunuz arkadaşlar?
Oğlum.
Valla bu lüks araçlı abi <laughs> bence şoka uğramış. Böyle bir tepki beklemiyordu. Herhalde böyle ezilip büzülüp abi kusura bakma falan filan demesini bekliyordu. Ama öyle olmamış. Sert bir kayaya çarpmış. Oradaki taksici tabii ki yani sinirleniyor. Sinirlenme meselesi. Niye sinirleniyor? Şimdi adamın sinirlenme meselesi, adama diyor ki sen burada terörist var falan diyor. O da diyor ki sen devlet misin? Hayırdır, neye göre? Kimin ne terörist olduğunu falan belirliyorsun diye tepki gösteriyor. Haklı olarak. Şimdi size böyle birisi bu muameleyi yapsa siz de kızarsınız. Aynı tepkiyi gösterirsiniz. Ama tabii bu güveni, bu özgüveni nereden alıyor, kimden alıyor? Soru işareti. Aracına çakar takmış, bir öncelik bekliyor, yol istiyor. Takım elbise giyince, janti giyinince, işte lüks araç kullanınca kendisini devlet yerine koyabiliyor. 2 gündür sosyal medyada konuşulan bir konu. Bence şoka uğramış. Yani burada bu adam bana ne diyor arkadaş, ben hani böyle bir tepkiyi de görmüyor. Taksici de bu şekilde cevap verince ne olduğunu şaşırmış. İşin doğrusu.
Yani bunlar çok fazla son dönemlerde var. Bir kere devlete, bu devletten çok devletçilik yapanlar, devletin kendini böyle polis zannedenler, işte böyle savcı hakim zannedenler, kafalarına göre devlet gibi böyle yetki kullanmaya çalışanlar falan son dönemlerde çok fazla var. Ama sosyal medyaya düştükleri anda sosyal medyanın etkisi bu anlamda önemli. Normal şartlarda burada bu olay görünmeseydi taksicinin başına kim bilir neler gelecekti. Ama şimdi bu konuyu medya takip edecek. Taksicinin yarın öbür gün bu olay sonrası başına bir şey gelirse bu takip edilecek. Daha da medyada çok yer alacak. O yüzden sosyal medyanın gücü. Tabii biz bunları konuşup tartışırken